PlayStation V R ikiye yakından bakalım. Kutu içeriğinde V R başlığı, iki adet Sense kontrolcü, okumadığımız dokümanlar, tip C şarj kablosu ve tabii ki kulaklık yer alıyor. Başlık kısmında hem kafa hem de göz bulanıklığını engellemek için birçok ayarlamaya yer verilmiş. PlayStation V R ikide başlık ve kontrolcü takibi için dört tane kamera bulunuyor. Ayrıca cihazın iç kısmında göz takibini gerçekleştirmesi için kızılötesi kameraya da yer verilmiş. Her göz için iki bine iki bin kırk çözünürlük yer alan ve doksan ila yüz yirmi hertz desteği bulunan başlıkta ayrıca motion sensör ve titreşim gibi özellikler de bulunuyor. Kızılötesi ledler sayesinde pozisyon takibi yapabilen Sense kontrolcüler ise oldukça şık bir şekilde tasarlanmış. Bluetooth beş nokta bir desteğiyle bağlanabilen bu kontrolcülerde de motion sensör desteği bulunuyor. Ayakta, oturarak ve dört metrekareye kadar oyun alanını ayarlayarak oynayabileceğiniz PlayStation V R ikinin en güzel tarafı ise ilk versiyona göre tek bir kabloyla bağlanabilmesi.